Merhaba değerli izleyenlerim ve takipçilerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk defa gelenler için ben Ülper. Bu videomda yöresel muhteşem bir patlıcan yemeği tarifimi sizlerle paylaştım. Yemeği bir defa tadan eminim hep yemek isteyecek arkadaşlar. Adı saplı patlıcan tiridi diye bilinen bu yemeği Kütahya Simav yöresinde çok yapılır. Ben de bir Kütahyalı olarak çok eskiye dayalı olan bu harika lezzetin unutulmaması için ve bilmeyenlerin denemesi adına sizlerle paylaştım. Hadi gelin dilerseniz bu güzel tarifi birlikte yapalım. Önceden güzelce yıkadığım patlıcanların baş kısmındaki ince olan pürçüklü yerlerini kesip sapının etli olmayan tarafını kısaltıyorum. Daha sonra alacalı soyup patlıcanları ekranda gördüğünüz şekilde kesiyorum. Bu tarif için seçtiğimiz patlıcanların yeşil olan kısımları kalın, yani etli olursa tadı daha da güzel olur. Kesme şeklini hemen bir tane daha hızlıca göstermek istiyorum. Benim patlıcanlarım orta boy olduğu için bazılarını 2'ye bazılarını 4'e bölüyorum. Sizler de patlıcanın büyüklüğüne göre kesip doğrayabilirsiniz. Şayet sap kısımlarını çok fazla bölmenizi tavsiye etmiyorum. Bütün veya en fazla benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Acısı çıkması için doğradığım saplı patlıcanları bolca hazırladığım tuzlu suyun içine atıyorum. Başta gördüğünüz patlıcanların tamamını kullanmadım arkadaşlar. Toplamda 6 tane orta boy patlıcan kullandım. Sizler de kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi 4 tanesini bıraktım. Patlıcanların acısı çıkması için bir kenarda beklerken uygun bir tencerenin içine 2,5 litre kadar su alıyorum. Kaynaması için ocağa bırakıyorum. Suyumuz kaynarken biz de diğer hazırlıklarımızı yapalım. Tarif için ekranda gördüğünüz gibi 2 baş sarımsak, 3 tane orta boy soğan kullanıyorum. Soğanlarım küçük olduğu için 4'e veya 5'e bölüyorum. Daha büyükse daha fazlaya da bölünebilir. Soğanları çok fazla küçük doğramanızı tavsiye etmiyorum. Patlıcanlarla birlikte pişeceği için çok fazla küçük doğrandığında patlıcanlar pişene kadar içinde soğanlar eriyip kaybolacaktır. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Patlıcanların acı suyunu süzdürüp tekrar yıkayıp süzdükten sonra kaynayan suyun içine ilave ediyorum.
Doğradığım soğanları da ilave ettikten sonra 1 yemek kaşığı tuz koyuyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Benim kullanacağım salçanın tuz oranı çok az olduğu için 1 yemek kaşığı tuz koydum. Eğer kullanacağınız salçanın tuz oranı yüksekse daha az tuz kullanmanızı tavsiye ediyorum. Soyduğum 2 baş sarımsağı havana koyuyorum. Döverken kaymaması için içine 1 çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Yalnız tuzu atarken miktarını biraz önce de belirttiğim gibi salçanızın tuz oranına göre ayarlamanızı öneriyorum. Sarımsağı havanda dövmek yerine rendede yapabilirsiniz. Ben hem orijinalini yapmak istedim hem de çocukluğumdan kalan anılarımı canlandırıp babaannemlerin, annemlerin yaptığı gibi yapmak istedim. Eskiden bu yemek çok yapılırdı. Şimdilerde pek yapılmadığını gördüm. Ben de zaman zaman çocuklarıma yaparım. Onlar da benim sayemde bu yemeği öğrenip çok sevdiler. Ara ara anne tirit yapar mısın diye isterler. Kim bilir belki benim çocuklarım da benim gibi annelerinin elinden yediği böyle güzel lezzetleri yıllar sonra anılarını tazeleyip özlemle yapmak isterler. Soğanlar ve patlıcanlar kaynamaya başladıktan sonra 10-15 dakika kadar pişirdim. Hemen pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Şöyle bir tane aldım. Sap kısmına bakıyorum. Gayet güzel hamur gibi pişmiş. Sap kısmı piştiyse diğer tarafları da zaten pişmiş olacaktır. Tavayı ocağa koydum. İçine 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağ gözünüze çok gelmesin sevgili izleyenler. Bu yemek yağı sever. Miktarı az yapacaksanız zaten diğer malzemelere bağlı olarak tabii ki yağı da azaltabilirsiniz. Yağ biraz ısındıktan sonra kendi yaptığım domates ve biber karışımı sostan şöyle 3-4 kaşık koyuyorum. Sizler sos değil de salça koyacaksanız 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı domates salçası koyabilirsiniz. Sade domates salçası da koyulabilir. 1-2 dakika yağda kavurduktan sonra patlıcanın suyundan ilave edip biraz açıyorum. Hazırladığım sosun yarısını patlıcanın içine döküyorum. Diğer yarısını üzerine dökmek için tavada bırakıyorum. Havanda dövdüğüm sarımsakların 3'te 1'ini patlıcanın içine ilave ediyorum. Kalan 3'te 2'sini üzerine dökeceğim sosun içine ilave edip her tarafına eşit dağılması için güzelce karıştırıyorum.
Sevgili izleyenler, tarif devam ederken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifimi beğendiyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olmanızı tavsiye ediyorum. Abone olduktan sonra bildirim zilini açıp tümü konumuna getirmeyi unutmayın ki gelecek videolardan anında haberiniz olsun. Ayrıca beni buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına küçük de olsa öneri, görüş ve beğenilerinizi bırakırsanız sevinirim. Veya kendi yörenizin unutulmaya yüz tutmuş sevilen lezzetleri varsa ismini yazıp hangi yöreye ait olduğunu belirtebilirsiniz. Küçük küçük parçalayıp kuruttuğum ekmekleri tirit yapacağım tepsiye alıyorum. Ekmeği parçaladıktan sonra mutfak masasının üzerinde kurudu. Bazen fırında da kurutuyorum. O zaman daha da lezzetli oluyor sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, tiridi normal hepimizin bildiği hazır mayalı ekmekten değil de ekranda gördüğünüz ekşi mayalı doğal ekmekten yapmanız gerekir. Aksi halde hamur olur. Ekmekleri ister bıçakla küp küp doğrayın, isterseniz de benim yaptığım gibi elinizle kopartın. Eskiden daha çok bayat ekmekleri değerlendirmek için yapılan bir yemekmiş. Bayat ekmeklerinizi de bu şekilde lezzetli bir yemek haline dönüştürebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu aşamada dikkat etmemiz gereken püf noktası suyu kontrol edip ekmeklerin üzerine hiç kuru yer kalmayacak şekilde her tarafını güzelce ıslatalım. Suyun sıcaklığını süt mayalama sıcaklığından bir tık daha sıcak yapmanızı öneriyorum. Kesinlikle kaynar kaynar dökmeyin. Kaynar halde dökerseniz ekmekler hamur gibi olur. Çok da soğuk dökmeyin. Bu sefer de ekmekler kuru kalacaktır. Gördüğünüz gibi tarif oldukça kolay ve pratik. Belirttiğim noktalara dikkat ederek sizler de harika tirit yapabilir. Aynı zamanda da bayat ekmeklerinizi değerlendirebilirsiniz. Değerli izleyenlerim, kenar kısımlarını hafif içe doğru çekip kuru kalan ekmekleri güzelce ıslatıyorum. İçindeki fazla suyu üzerine uygun bir kapak kapatıp süzdürüyorum. Bu işlemi ekmeklerin kuru kalmaması için 3 defa tekrarlıyorum. Daha sonra ekmeklerin tamamen ıslandığından emin olduktan sonra fazla suyunu iyice süzdürüp üzerine patlıcan ve soğanları alıyorum. Dikkat ederseniz ekmekler başta kuru olduğu için daha azdı. Islattıktan sonra tepsi bayağı bir dolu dolu oldu, kabardı.
Bu tarifteki ölçüler için biraz önce gördüğünüz ekmek dilimlerinden 11 dilim ekmek kullandım. Tabi sizler kendi kişi sayınıza göre bu ölçüleri değiştirip yapabilirsiniz. Burada ölçü vermemdeki amaç sizler yapacağınızda bu ölçülerden yola çıkarak ayarlamanız daha kolay olması için. Aynı tarifle verdiğim püf noktalarına dikkat ederek taze fasulye ve bakladan da yapabilirsiniz. Hatta kanalı ilk açtığım sıralarda bakla tiridi yapmıştım. Bakla ve taze fasulyeye soğan koymadan yapıyorum. Benim en çok sevdiğim bakla ve saplı patlıcan tiridi. Kışın da aynı tarifi kuru patlıcandan yapıyorum. Kuruttuğum patlıcanları da nasıl yapmışım videonun sonuna ekledim. Dilerseniz o kısmını da izleyebilirsiniz. Patlıcan ve soğanları ekmeklerin üzerine eşit bir şekilde seriyorum. En son bolcana sarımsaklı sostan üzerine gezdiriyorum. Değerli izleyenlerim, kokusu bile iştah kabartan bu harika tarifi mutlaka sizler de deneyin. Çok bilinen bir tarif olmadığı için biraz detay, biraz da sohbetli bir tarif oldu. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Zaman ayırıp izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Varsa vaktiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız ve görmesini istediğiniz kişilerle sosyal medya hesaplarından paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.